Renderforest.com.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 6. sınıf Fen Bilimleri dersinde 5. ünitemiz olan Ses ve Özellikleri ünitesinden sesin yayılması ve farklı ortamlarda farklı duyulması konusunu bir önceki videomuzda işlemiştik. Bugünkü videomuzda sesin sürati konusunu ele alacağız. Bir önceki videomuzda sesin maddelerin titreşimiyle oluştuğunu, sesin dalgalar halinde yayıldığını, sesin yayılabilmesi için maddesel bir ortamın gerekli olduğunu öğrenmiştik. Bugünkü videomuzda sesin süratinin nelere bağlı olduğunu ele alacağız. Sesin sürati maddenin fiziksel haline, ortamın yoğunluğuna ve ortamın sıcaklığına bağlıdır. Tek tek inceleyelim. Maddenin fiziksel hali dediği zaman aklımıza maddenin katı, sıvı ve gaz hali geliyor. Yani ses dalgalarının yayıldığı ortamdaki tanecikler birbirine ne kadar yakınsa ses o kadar hızlı yayılır. Bu nedenle ses dalgaları en hızlı maddenin katı halinde, en yavaş ise gaz halinde yayılır. O zaman sesin yayılma hızı dediğimiz zaman en hızlı katıda, en yavaş ise maddenin gaz halinde yayılır. Şu şekilde gösterebiliriz. Bir diğer sesin süratinin bağlı olduğu ifademiz ortamın yoğunluğu. Ortamın yoğunluğu arttıkça sesin yayılma hızı da ne yapar? Artar. Bir diğeri ortamın sıcaklığı. Ortamın sıcaklığı arttıkça ortamdaki taneciklerin hızları da artacağı için sesin yayılma hızı artar. Çünkü bir taneciğin titreşmesiyle diğer tanecikler de ne yapıyor? Titreşmeye başlıyor ve ortamın sıcaklığıyla o taneciklerin yayılma hızları artıyor. Hemen notumuza bakalım. Bir önceki videoda zaten bu notumuzu dile getirmiştik. Burada tekrar önemli olduğu için vurgulayalım. Ses boşlukta yayılmaz. Çünkü ortamda tanecik olmadığı zaman sesin iletimi söz konusu değildir. Bu da önemli. Hemen bir örneğimizle devam edelim. Şekildeki bölmelendirilmiş dairesel bir odada farklı ortamlar bulunmaktadır. Arkadaşlar bu tarz soru kalıplarını kitaplarda, testlerde bolca göreceksiniz. Önemli bir soru kalıbı.
Farklı ortamlar var. Hava, demir, su ve karbondioksit gibi. Bu ortamların bize yoğunluğunun sıralamasını vermiş. Ortamların yoğunluğu sırasıyla şu şekilde gördüğünüz gibi sıralamayı bize vermiş. Demir yoğunluğu fazla sudan, suyun yoğunluğu havadan fazla, havanın yoğunluğu da karbondioksitten fazla. Olduğuna göre odanın merkezinde çalan saatin sesi en geç hangi noktadan duyulur diyor. Şimdi burada hemen öğrendiğimiz bilgilerden yola çıkacağız. Ortamın yoğunluğu fazla olduğu zaman sesin yayılma hızı artar demiştik. Ortamın yoğunluğu demirde fazla. O zaman en hızlı hangi nokta duyar sesi? Dördüncü nokta duyar. Çünkü demirin yoğunluğu fazla olduğu için hemen sesi ne yapar? İletir. Ama ortamın yoğunluğu en az olan hangi bölgeydi? Karbondioksitin olduğu bölge. O zaman ses en geç, yoğunluğu en az olan karbondioksit ortamında, yani birinci noktaya gelir. Ses en geç birinci noktadan ne yapar? Duyulur. O yüzden cevabımız ne oluyor? A şıkkı olmuş oluyor. Arkadaşlar lütfen soruları çözerken de ilk önce kendiniz çözmeye çalışın. Sonra benimle birlikte takip ederek cevaplandırın. Bu sizin için daha verimli olacağını düşünüyorum videonun. Devam ediyoruz. Yandaki özdeş kaplarda eşit miktarda farklı sıcaklıkta su bulunmaktadır. Bu kaplarda çalar saatlerin sesinin suyun yüzeyine ulaşma süreleri arasındaki ilişkiyi bize veriyor. Yani şu ilişkiyi bize ne yapıyor? Veriyor soruda. İlk önce L kabındaki saatin sesini duyuyormuşuz. Sonra M'nin, en sonda K'yı duyuyormuşuz. Buna göre suların sıcaklıklarını kıyaslayın diyor. Ne yapıyorduk? İlk önce sıcaklığın fazla olduğu yerde ne yapıyordu? Ses daha hızlı yayılıyordu. Çünkü her şey özdeş, sadece suların sıcaklıklarının farklı olduğunu söylüyor bize soruda. O zaman biz ilk önce L suyun yüzeye ulaşma süreleri arasındaki ilişki en büyük L'deydi. Yani L'nin süresi büyükse demek ki L bize en geç ulaşıyor. O zaman L'nin suyunun, yani L kabında bulunan suyun sıcaklığı en düşük olduğu anlamına geliyor. En kısa sürede de K'nın sesini duyduğumuza göre demek ki K kabındaki suyun sıcaklığı da fazla olduğu anlamına geliyor. O zaman sıralamamız şu şekilde olur. K büyüktür, M büyüktür, L şeklinde olur.
Bir diğer sorumuza geçelim. Yandaki kaplarda bulunan X, Y, Z ve T sıvılarında sesin yayılma hızı ile ilgili hangi ifade doğrudur diyor. Bakın bu soruda farklı sıvılar var ve kaplara koyuluyor ve farkındaysanız aslında bu soru bize daha önce gördüğümüz yoğunluk konusunu da hatırlatıyor. Çünkü farklı sıvılar bir kabın içerisine koyulduğu zaman yoğunluğu fazla olan ne yapardı? Alt tarafta olurdu. Demek ki şöyle yorumlarsak şu kaptaki sıvıların hangisinin yoğunluğu daha fazla? Z'nin yoğunluğu daha fazla. Çünkü niye? Alt tarafta olduğu için. O zaman ilk önce yoğunluklarını sıralamayı tespit edelim. Birinci kaptaki sıvılarımızın yoğunluğu Z büyüktür X'ten. Diğerinde T sıvısının yoğunluğu büyüktür Y'den. Diğerinde de Y sıvısının yoğunluğu büyüktür Z'den. O zaman şöyle bir sıralama yaparsak hemen şu alt tarafta yapalım. T büyüktür Y'den, o da büyüktür Z'den, o da büyüktür X sıvısından. O zaman sıvılarımızın yoğunluğunu ne yaptık? Sıralamış olduk bize verilen şekillerden. Şimdi bilgimiz neydi? Yoğunluğu fazla olan sıvı sesi daha hızlı iletirdi. Bu bilgiyi öğrendik demin. Şimdi bundan yola çıkarak şıklara bakıyoruz. Ses en hızlı X sıvısında yayılır diyor. Yanlış. X'in yoğunluğu en az olduğu için en yavaş X ortamında yayılır olacaktı ses. Sesin T sıvısındaki hızı Z sıvısındakinden büyüktür diyor. Sesin T sıvısındaki hızı Z sıvısındakinden büyüktür. Doğru. Çünkü T'nin yoğunluğu büyük olduğu için burada sesin yayılma hızı Z ortamına göre daha fazladır. Doğru cevabımız ne olmuş oluyor? B olmuş oluyor. Ama diğerlerine de bakalım. Sesin X sıvısındaki hızı Y sıvısındakinden büyüktür diyor. Yanlış. Zaten yoğunluğu en küçük olan X'ti. Tam tersi Y'nin daha büyük olması gerekirdi. D şıkkında ise sesin Z sıvısındaki hızı T'dekinden büyüktür diyor. Tam tersi bu da T Z'den daha büyük. Yani kısacası yoğunluğu fazla olan sıvıda sesin yayılma hızı fazladır diyoruz. Bugünkü videomuzda sesin süratinin nelere bağlı olduğunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.